Arkadaşlar hepinize tekrar merhaba. Tercihleri yapmaya devam ediyoruz. Tercihlerin son günleri yaklaşıyor. Artık yavaş yavaş tercihleri girmeniz gerekiyor. Şimdi bu videoda size ne anlatacağım biliyor musunuz? Sayısalın düşük sıralamalı kaliteli bölümlerini anlatacağım. Sebepleriyle birlikte aynı zamanda yine robotumuzdan bakarak anlatacağım bu defa videodan. Çünkü bölümlerin hepsi aklıma gelmeyebilir. Ee, birçok öğrenci bu bölümleri tercih ediyor. İşte mühendislik sıralaması tutmuyorsa bunları tercih ediyor ama sonradan hayatta sıkıntıya düşebiliyor, sektörlerde sıkıntıya düşebiliyor. Çok acımasız sektörler var. Örneğin fizik, kimya, biyoloji, tarih gibi bölümleri okuyup dershanelerde öğretmenlik yapmaya çalışanların başlarına hiç ummadıkları şeyler gelecek. Örnek veriyorum, her sezon dershane değiştirmek zorunda kalabilirler. Düşük maaş almak durumunda kalabilirler. Özel ders veremezlerse sıkıntı yaşayabilirler. Bunun dışında işte sigortaları tam yatmayabilir, yaz tatillerinde işsiz geçirebilirler gibi böyle bir sürü şeyler var. Dershaneciler bize biraz kızacak ama sektörün gerçekleri bunlar arkadaşlar. Yıllardan beri gördüğüm şeyler bunlar. Bölümlere şimdi yavaş yavaş bakalım. Bunlar genelde Fen Edebiyat Fakültesindeki bölümler, işte fizik gibi, kimya gibi, biyoloji gibi. Bunları okumak zordur arkadaşlar. Çok kolay değildir. Oralarda da özellikle devlet üniversitelerinde e, hocalar biz sizi bilim adamı yetiştiriyoruz diyerekten baya baya zorlarlar arkadaşlar. Şimdi hemen hızlıca bakalım. Ben dolmuş olanlara baktım ilk önce. Biyoloji dolmuş. Bu biyolojiyi okuduğunuz zaman bunun iş sahası sağlık tarafında da geniş. Bu biyologlar falan oluyor. Ondan sonra laborantlar olabiliyor, farklı kişiler olabiliyor. Yüksek lisans yaptığınız zaman üzerine güzel bir spesifik bir yüksek lisans, bir alanda uzmanlaştığınız zaman şu bölüm aslında çok da kötü değil. Biyoloji bölümü. Biyoloji bölümünden mezun arkadaşlarım var. Dershanelerde öğretmenlik yaptılar. Sonrasında koleje geçti. Formasyonunu falan aldı. Ufuk belki izliyordur. Ufuk'a da buradan selam söyleyelim. Şu anda kolejde olması gerekiyor. Şimdi <clears throat> biyolojiyi ilk olarak ben yazmam. Neden yazmam? Öne matematik yazarım. Gelmezse biyoloji yazarım bir sayısalcı olarak. Çünkü biyolojinin saati çok az. Hem liselerde hem de üniversite sınavlarında, yani toplamda on küsür tane soru çıkıyor ama bir edebiyattan, bir matematikten çok daha fazla soru çıkıyor. Fizik yine aynı şekilde, yani iş bulamaz kolay kolay ülkemizde farklı sektörlerde. Kimya yapabilirsiniz, okuyabilirsiniz. Kimya, kimyevi sektörlerde, ondan sonra bu hani sabun falan diyorlar ya, sabuncu diyorlar. Sabun <laughs> sektörlerinde diyelim, kozmetikte diyelim çalışabilirsiniz. Yine dershanelerde az ders saatli ücreti var. Yani kimyacılar çok da aman aman yerlerde çalışmıyor. İlaç sektöründe çalışabilir. Yine biyoloji de aynı şekilde. Matematik ben tavsiye ediyorum çünkü çok özel ders verebiliyorlar. Daha üniversite öğrencisiyken Finans işi yapabiliyorlar. Yazılım işi yapabiliyorlar. Ondan sonra yine dershanelerde fazla ücret kazanan hocalar. Bu tarla bitkileri falan bunları hiç yazmayın yani. Selçuk Üniversitesi. Tarım makineleri ve teknolojileri mühendisliği, eğer ki Anadolu'daysanız, kendi şehrinizde kalacaksanız olabilir. Odyoloji tavsiye ediyorum. Fizik çok tavsiye etmiyorum. İstatistik ve bilgisayar bilimleri ya da şu tarz bölümlerin öğretmenlikleri. Mesela bilgisayar teknolojileri öğretmenliği, bilgisayar bilimleri öğretmenliği. Bu isimleri yıldan yıla değişiyor da. Bu tarz bölümlerde arkadaşlar bitirdiğiniz zaman biraz da K P S S'ye çalışırsanız meslek liselerinde branş öğretmenliği de güzeldir. Ders saati fazladır, ek dersi fazladır, atölyeden de para alır, dışarıdan da iş yapabilir, yani yazılım kodlama yapar, güzel kazançlar elde edebilirler. Beslenme diyetetik yaklaşık e, herhalde altı yedi bin tane kontenjanı var Türkiye'de. Bana göre iyi ama çok mezun veriliyor. Bu kadar çok ihtiyaç var mı? E, aslında var. Kendi birazcık işini tutturursan, çünkü bu obezler gidiyor, sporcular gidiyor, kardiyolojiye giden hastalar gidiyor, şeker hastası gidiyor, tansiyon hastası gidiyor. Yani herkesin bir şekilde beslenme diyetetik uzmanına yolu düşüyor. Şu bölümü çok tercih ediyorsunuz. Bakın moleküler biyoloji, genetik. Biz hala genetik ülkesi değiliz. Bunu göz ardı etmeyin. Yani genetik ülkesi İsrail, Almanya, Amerika, Hollanda, bunlar ürünlerin genetiklerini değiştirip bir şeyler yapıp ekonomilerine katkı sağlıyorlar. Bizde şimdi genetikten yüzlerce, binlerce mezun oluyor. E ne iş yapıyor? Laborantlık yapmaya çalışıyor. Başka işler yapmaya çalışıyor. Bir de buradan aldığın eğitim ve diplomayla yurt dışına gidip ne kadar tutunabileceksin? Yabancı dilini o kadar ilerletebilecek misin? Yani şimdi evet duyuyoruz. Çok ünlü hocalarımız var yurt dışlarında ama çok az sayıları. Sen o çok gerçekten gönül verecek misin bu işe? Yani bu tarz bölümleri en iyi üniversitelerde okumanız gerekiyor. Benim zamanımda da genetiğe geleceğin mesleği deniyordu. Ben liseden mezun olalı iki bin dört mezunuyum. Yani kaç yıl olmuş baksanıza hala genetik geleceğin mesleği deniyor. O zamanlar gelirlerdi. Genetik şöyle olacak, genetik genleri değiştireceğiz, işte şöyle olacak. Bu genleri değiştirenler var. İşte ama bunu işte İsrail yapıyor, Amerika yapıyor, Almanya yapıyor, Hollanda yapıyor. Bu alanda gelişmiş kişiler yapıyor arkadaşlar. Geçelim şöyle buradan birkaç daha bölüm bakayım. Bilişim sistemleri. Bu bilişimle ilgili her şeyi okuyabilirsiniz. Bakın bölümler aslında çok çoğalmadı. Yine aynı bölümler var. Dolmuş ama bunlar hep ucu ucuna dolmuş. İstatistik mesela okumanızı tavsiye ederim. İstatistik de güzel bölümdür arkadaşlar. Ama zordur, kolay değildir yani. Biz üniversite okurken zorlandığımız bölümlerdendir. Şimdi mesela benim eşimin abisi maden mühendisi ama İTÜ'den mezun. Hem güzel maaş alıyor hem çok rahat iş buldu. Ondan sonra ve iyi de çalışıyor. Maden mühendisi olarak sadece madene inmiyor. Mesela yol yapımında çalışıyor. Şu anda asfalt uzmanı oldu. Yol yapıyor. Sürekli yol yapıyor. Bu gezdiğimiz yolları yapıyorlar.
Çanakkale bin dokuz yüz on beş Köprüsü'nün yapımında çalıştı. Ama bak İTÜ mezunu olmasaydı o bin dokuz yüz on beş köprüsünde çalışamazdı. Bu tarz bölümleri çok güzel üniversitelerde okumanız lazım. Şimdi maden mühendisliği dolar da niye dolmamış? üç yüz bin içinden aldığı için dolmamış bu mühendisler, mühendislikler. Yani mekatronik falan yani iki yüz doksan dokuz bininciysen yazabilirsin buraları. yüzde otuz ikisi dolmuş yani. Şunun yüzde onu dolmuş gibi. O iş ne iş yapıyor bunu iyice araştırmanız lazım. Bak çevre mühendisliği. Bir ara çok popülerdi. Şu anda popülerliği düştü ama çok sıkıntılı, çok çok sıkıntılı bir bölüm değil. Jeoloji mühendisliği çok tavsiye etmiyorum. Yeteri kadar var zaten. Bu da dolmamış. Bu saçma sapan bölümleri geçiyorum. Bu mimarlık falan iyi bölüm ama barajdan dolayı dolmamış. Endüstri mühendisliği arkadaşlar gözünüz kapalı yazabilirsiniz. Bakın iki yüz doksan binler, iki yüz seksen binler, iki yüz elli binlerdeyseniz endüstri mühendisliği çok iyi bölümdür. Bilgisayar mühendisliğine çap yapar birçok üniversitede. Hem yönetmeyi öğrenir, hem mühendislik, e, terbiyesi alır, mühendislik düşünme kapasitesiyle yetişen, mühendislik tarzıyla yetişen bir yönetici olursunuz. Her yerde endüstri mühendisliğine ihtiyaç var. Benim yaptığım iş de tam olarak endüstri mühendisliği işini yapıyorum şu anda üniversitede arkadaşlar. Bütün bu yazılımlar, kodlamalar, rehberlik, sistem oluşturulması. Yani endüstri mühendisi bir sistem oluşturur aslında. Şöyle acil yardım afet yönetimi devlete girmeniz gerekiyor. Bildiğim kadarıyla çok bir fikrim yok ama bu da yine tercih ediliyor. Gıda mühendisliğini tavsiye ediyorum arkadaşlar. Avrupa Birliği uyum yasalarında yine bakın dolmayan bölümlerden. Matematiği söyledim zaten. Elektrik elektronik mühendisliği kesinlikle tavsiye ediyorum. Bakın bu da iş var. Gelecekte de iş var. Günümüzde de iş var elektrik elektronik mühendislerine. Ama bu işler böyle bu kadar işte adam biri çıktı iş var dedi bu kadar yüzeysel değil. Sen eğer ki kaliteli bir çalışansan ve işe uygunsan iş var. İşte bilgisayar teknolojileri öğretmenliği evet iyi. Su ürünleri mühendisliği benim çocukluğum zamanında hep alay ederlerdi. Ne mühendisi, su ürünleri mühendisi mi olacaksın falan. Ama bu da iyi bölüm arkadaşlar. Kötü bölüm değil söyleyeyim yani. Zaten ucu ucuna dolmamış. Hemen ilerleyelim. Yine hep aynı bölümler geliyor bakın. Şöyle yapayım. Sıralamam iki yüz elli bin olsun. Şimdi bakın öğretmenlikler girmeye başladı işin içine. Fen bilgisi öğretmenliği atamalarına bakacaksın. Kaç kişi mezun oluyor? dört seneye kadar kaç kişi birikir? Kaç kişiyle birlikte ben atama savaşına girerim? Özel sektörde kaç saat iş yaparım? Sıkıntılı.
Şu METOK yazanları sadece meslek liseleri yazabiliyor. Mesela fizyoterapi rehabilitasyon ben aslında tavsiye ediyorum. Yani dört yıllık bölüm. Kendi kararını veriyorsun, hastaya tedavi kararını veriyorsun. Bu son zamanlarda kayroptik diyorlar. Hani o, o da geçecek ama belli süre sonra o da geçer. Yani hani nasıl bu hep bu lokmacı açtılar birdenbire parladı gitti. İşte şimdi bir ara hep o çıtlatmacılar internette karşımıza düşüyordu. Şimdi yavaş yavaş aşağı indi. Fizyoterapi, fizik tedavi, insanlar artık yaşlandı veya o sakat kalanlar, felçli olanlar, farklı kişiler, bunlar hep fizik tedaviye gitmesi gerekiyor arkadaşlar. Fizyoterapi ve rehabilitasyon tavsiye ediyorum. Adam halı saha maçında çapraz bağını kopartıyor, ameliyat oluyor. Bir gün, altı ay, bir sene fizik tedaviye gidiyor. Bir de bunların hem özelde hem devlette yerleri var, rehabilitasyon merkezleri var, iş yapar. Kimya mühendisliği tavsiye ediyorum. Bilgisayarı zaten yazıyorsunuz. Şu adli bilişime çok emin değilim. Biyomedikal mühendisliği bu da olur. Bakın, teknolojinin gelişmesiyle birlikte tıpta kullanılan e, cihazlar da çok gelişti ve bu cihazların işte mühendis dediğimiz şey şudur. E, iyiye gitmeye çalışan, iyi yaratmaya çalışan, problemi çözmeye çalışan. Anlatabildim mi? Burada bu cihazlarla ilgili çalışmalar arttı zaten. Bu öğretmenlikleri geçiyorum. Temel bilim öğretmenliklerine devam edelim. Metalurji malzemeyi de çok isteyen var, yazan var. Bakalım şöyle önlere doğru bir gelelim. Hatta şöyle yapayım. yüz bin iki yüz elli bin arası olsun. Şöyle. Çift çalışmadı herhalde. Hı. doksan dokuz bin. Heh. Yok şöyle. Bunu iki yüz bin yapacağım o zaman. yüz seksen bin. Hemşirelik girdi hayatımıza. Kesinlikle tavsiye ediyorum. F T R tavsiye ediyorum. Ebelik tavsiye ediyorum. Beslenme diyetetik bazıları tavsiye etmiyor ama ben tavsiye ediyorum. Kendinizi geliştirirseniz olur. Bak birdenbire bölümler şekillenmeye başladı. Geçelim hemşirelikler. Zaten videosunu çektik. Mekatronik kesinlikle otomasyon sistemleriyle birlikte, bu gelişen teknolojiyle birlikte iş var. Gıda teknolojisi İngilizce tavsiye ederim. Geçelim. Elektrik, elektronik, endüstri mühendisliği tavsiye ediyorum arkadaşlar. yüz yetmiş altı binlerde. Burada mesela yani hangi üniversiteyi okuduğun çok çok önemli değil. Kendi şehrinde kalmaya çalış. İlk olarak kendi şehrinde olmuyorsa yakın şehirlere git. İstanbul'daysan İstanbul'da kalmaya çalış. İstanbul'da devletler olmuyorsa vakıfların tam burslarına bak. O da olmuyorsa iyi vakıfların yüzde ellilerine bak. Yani bulunduğun şehirde kalıp enerjini kariyerine yatırmaya çalış. Bu önemli arkadaşlar. Hemen geçelim. Makine mühendisliği tavsiye ediyorum.
Ben sonradan makine bölümünü de okudum arkadaşlar. Yani kendim işletme mezunuyum. Yüksek lisans falan oradan. Bilgisayar programcılığı kazanıp bu yazılım kodlama işlerini yapmak istiyordum. Makineyi kazandıktan sonra yatay geçiş yaparım demiştim. Yatay geçiş hakkım da vardı. Bu da artık yatay geçiş, üniversiteler arası geçiş, bölümler arası geçiş hepsi rahat oluyor. Makinede bir dönem okudum ama sonradan dedim ya bu kadar ders aldık, bilgisayara geçeceğiz, alttan dersler var. Bir de bilgisayarın dersleri zor. Makineyi de sevdim, bitirdim. Diploma ne işime yarıyor? Hiçbir işime yaramıyor. Ama yarın öbür gün Almanya'ya falan gidersem aldığım diploma orada işe yarar yani. Artı olarak. Gitme niyetim var mı? Yok aslında ama hayat neyi gösterir belli olmaz. Öğretmenlikler, fizik öğretmenliği, geçiyoruz bunları. Ben herhalde yani yüz seksen binlerde olsam hemşirelik yazardım. Ama o kişiden kişiye değişir. Makine mühendisliği yazardım yüz altmışlarda. İnşaat mühendisliği yazardım. Bu sektör hep böyle <clears throat> kötü kalmayacak. İmza yetkisi olan, sürekli imza atabilen adamların yerinde olmak isterdim arkadaşlar. Otomotiv mühendisliği olabilir. Bak hep aynı bölümler geliyor karşımıza. Ben şimdi bunu birazcık daha yukarı çeksem bu defa bölümler farklılaşacak. Aslında çok bölüm varmış gibi gözüküyor ama elle tutulur bölüm az. Tamam. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Güvenli tercih yapın arkadaşlar. Görüşmek üzere.